Ay anam vallahi ben çok kötüyüm ha.
Ay. Ay midemde filler tepişiyor. Çok bulanıyor.
Kız Asiye, fil neyin deme ha. Vallahi benim midem kötü oluyor ha. Andalı şu tabağı yemek istemiyorum şaki gözümün önünden ha.
Bana ver abla, bana ver. Ben yerim, kurt gibi açım vallahi.
Benim ailem, size çok müjdeli bir haberim var. Şimdi otosanayinden gelen son haberlere göre bizim 005 iyileşmiş.
Oh, yaşasın be.
İstediğimiz vakit yola çıkabiliriz.
Ay oh.
Ama ve lakin önümüzde iki ihtimal var. Bir tanesi İstanbul'a devam etmek, ötekisi de Adana'ya geri dönmek.
Aman babacığım Adana'ya dönelim. Bak bu geziler bizim gayri safi milli hasılatımızı çok düşürüyor.
Abim doğru diyor benim babam. Adana'ya gidelim, Adana'ya.
Vallahi ben evimi barkımı özledim ki ne?
Adana'ya gidelim ha. Adana'ya gidelim. Çünkü ben kebabı çok özledim.
Ama ve lakin ben demokrat bir ağa olduğumdan bir oylama yapmak istiyorum ve kimlerin nereye gitmek istediğini de bilmek istiyorum. Şimdi İstanbul'a gitmek isteyenler bir el kaldırsın da görek. İndirebilirsiniz. Adana'ya gitmek isteyenlere kaldırsın bakalım. <clears throat> Evet, indirebilirsiniz, indirebilirsiniz. Evet, oy birliğiyle Adana'ya dönüyoruz.
Hayır baba. İsteyen istediği yere gidebilir. Ama ben Adana'ya geri dönmeyeceğim. Kararımı kesin olduğunu çok önceden söylemiştim sana.
Ne diyorsun kızım sen? Bir dur, bir dinle hele lafımın tamamını, bir dur.
Hiç boşuna nefesi tüketme babacığım. Hayvan terli. İstenmediğim, sevilmediğim yere gitmem ben.
Kızım ben sana ne zaman gitme dedim ki ne? Gitme demedim, ertele dedim. Şimdi otur da bir dinle. Biz ki koskocaman bir aşiretin kocaman bir ailesiyik. Bugüne kadar onca kavgaya, onca gürültüye, anında bu karıların yaptığı onca alavere dalavereye rağmen
Çok yaşa.
Ey yaşa.
biz hep bir arada olduk. Bizim iriliğimizi de diriliğimizi de sağlayan ahanda işte bu birliğimiz oldu. Yani ben bunu böyle düşündüm ama velakin Ben sizi zorla bir arada tutmuşum. O sebepten de şimdi anlıyorum ki ne? Artık ayrılığın vakti zamanı gelmiş de çatmış.
Uy ağam daha yeni barıştık ne
Ayrılık derken ağam ne ayrılığı?
Sözü boşuna harcama.
Ya bir durun hele, bir durun ya. Sözümün sonunu getireyim ya, bir susun. Siz demiyor muydunuz benim karşıma geçip? Bu malı mülkü paylaştır bize. Bizim de hayatta neyimiz var neyimiz yok bir bilelim. Siz demiyor muydunuz? Böl demiyor muydunuz?
He.
Aha işte şimdi bunun vakti geldi.
Ha.
Ama ve lakin bunu burada yapamayız. Bunu Adana'da yapmamız lazım gerek. Bunun için bir toy kurmamız gerek. Toy.
Ya nasıl yani? Biz şimdi Adana'ya mı döneceğiz?
Maalesef hayatım. Yani en azından bir süreliğine. Sonrasında Allah büyük artık.
Yeter ama ya. Vallahi billahi yeter ama be. Bumerang gibi olduk. Nereye gitsek sonunda Adana'ya dönüyoruz. Ayrı eve çıkacağız.
Enişte burada da olabiliriz otel seni.
Bence çok iyi oldu.
Ama İstanbul'a gitmek isterlerse onlara izin vermeyeceğiz değil mi ama? Yani İstanbul'a
Sessizlik. Evet. Şimdi deyin bakalım benim oğullarım. Hanginiz bu evden gitmek istiyor?
Biz, hu hu, ağam, biz, evet biz ayrılmak istiyoruz.
Ben oğullarıma sordum. Sen benim oğlum musun yoksa gelinim misin?
Gökhan kocacığım bak ağam sana diyor.
Biz ayrılmak istiyoruz benim babam.
Başka?
Biz de benim babam. Biz de.
Öyle mi? Başka?
Babacığım biliyorsun biz zaten gideceğiz.
Biliyorum, biliyorum. Madem hepiniz gidiyorsunuz o zaman ben de bütün malı mülkü dörde böleyim. Üç parçası size, bir parçası da anangille bize.
Ya karılar biz yine üçün birini aldık. Adalet mi bu ya? Ağam ayıptır sorması. Malları hangilerini kimlere vereceğini tespit ettin mi acaba?
Yok daha değil. Yok şu tarla kıraçtı, bu tarla bereketliydi diyerek sizin kavganıza şahit olamam. O sebeple bir kura çekmeye karar verdim. Bu kuranın sonucunda belirleyeceğim hangi mal kimin. Kabulünüz mü?
Yok der. Yani ben kabul etmeyeyim abi. Müsaade edersin itiraz etmek isteyeyim.
Niye ki ne benim bacım?
Dörde böleceğiz dedin de ondan abi.
Ne var ki ne bunda?
Şimdi Hazar, Gökhan, Kaan, sen ve karıların. Doğru mu?
He.
Hani ya ben? Ben de babamın bir evladı değil miyim abi? Ben kavrulmalı mıyım? Aa.
Benim bacım sus, ağlama. Ağlama, otur, otur. Ben seni hiç unutur muyum? Seni de düşündüm tabii ki de.
Peki ya ben?
Ana, bu ne zaman çıkmış lan hastaneden?
Müsellim.
Ben de düşündün mü benim abim?
Düşünmez olur muyum hiç? Sen delisin, melisin ama neticede benimsin. Hiç düşünmez miyim?
Öpeyim. O zaman malı bana da pay edeceksin değil mi?
He, tabii. Bundan sonra malları dörde değil, 4, 5, 6'ya bölecek değil mi abi?
Evet.
He.
Hatta 7'ye bölünecek. Unutmayın ki sizin bir kardeşiniz daha var. İskender.
Ha. Var ya, doğru değil mi? Unutmuşuk.
Unutma Kalender. Hiçbiriniz unutmayın. Bu mal 7'ye bölünecek, işte o kadar.
Neden dedem? Neden 8 değil de 7? Ben babamın kızı değil miyim?
Aferin kız, otur, 10.
He, yani böyle böyle kuşa çevirdiniz malları ya. Yok yok, 8'e değil 108'e bölün, hatta marabalara da verin.
Abla ağzından yel alsın Allah korusun, ne diyorsun sen ya?
Şirin doğru söyler. Malda mülkte onun da hakkı vardır.
Ya kız çocuğuna mal verildiği nerede görülmüş? Evlenecek, gidecek. Buna verdiğimiz mallar el alemin malı olacak.
Bu kadar malı o kadar kişiye bölecek nerede?
Kocaman laf etmiş.
Tamam bizim de var.
Hayır.
Benim babam. Ya Allah aşkına geç şuraya, malı sen pay et. Ben yapamıyorum bu işi ya.
Niye ki ne?
Ya malın ilk sahibi sen der misin? Ondan işte.
Ha, ilk sahibi benim ama son sahibi ben değilim. Hem ayrıca bu toy resmi değil, gayri resmidir.
Niye ki ne?
Ha çünkü bir bozok eksik. Ya gidin İskender'i bulun getirin. Ne bölüşecekseniz ondan sonra bölüşün. Bu toy da burada bitmiştir. Anda o kadar.
Baba.
Baba başka yok değil mi? Başka var mı baba? Başka var mı?
Elde var sefer, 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 sefer. Gördünüz yine başımıza geleni. Yine bu konaktan çıkamadık.
Ay vallahi çıkamadık, billahi çıkamadık. Allah'ım, Allah'ım. Sen benim dualarımı neden hep sona koşuyorsun ya Rabbim? Ya sen bu çelok kaşları, bu mini mini minnoş burnu, hele ki bu kışkırmış gözleri, bunca cefaya, bunca zulme maruz kalsın diye mi verdin bana Allah'ım?
Yani bir tövbe de be, saçma saçma konuşayım Allah Allah. Minnoş burunluymuş, gargamel burunlu.
Yalan mı Türkmen abla, yalan mı? Ev desterenin evine döndü. Eziyetleri, işkenceleri geçiyoruz ama çıkış vaat etmiyor. Ya biz bu evden niye kurtulamıyoruz, niye?
Kızım niye olacak? İskender'in yüzünden. Bak İskender bulunup bu konağa gelmeden kimse bir kırtık mal paylaşamaz.
Ben kırıtık falan istemiyorum.
Kırtık değil zaten kızım, kırtık.
Ya neyse ne istemiyorum işte. Ben sadece buradan gitmek istiyorum.
Ne o? Siz de mi istemiyorsunuz?
Ayo, ben kırtıkımı alır öyle giderim buradan.
He vallahi ben de alırım bir dal.
Bella, bak bak da örnek al yavrum. Kız sen de istesene hakkını.
Ya anne, ben sadece bir an önce çekip buradan gitmek istiyorum. Ben kimsenin bulunmasını bekleyemem. Bak biz bir gidelim. Gerekirse kayıp amca bulunduğunda geri dönelim. Ama mal mülk için değil, tanışmak için.
Bella bu kadar tok gözlülük normal değil yavrum. Saflık bu ya, hatta salaklık. Acaba sen ters geldin diye mi böyle salak oldun?
Yok canım, o şimdi yeni gelin ya, o yüzden şey yapamamıştır. Yani hak talep edememiştir. Ama mesela ben bu konağa yıllarımı verdim. Tabii o yüzden de öyle kuru kuruya hiçbir yerciklere de gidemem.
Aa, ben o yeni gelindir de sen yıllamış gelinsin sanki. He? Hep bir topu 2 yıldır bu konaktasın kızım.
Ne? Hep topu 2 yıl bak ne güzeldi, kolaycacık çıktı ama benim için öyle geçmedi Nazgül. Bir ömür gibi geçti o 2 yıl.
Sus kız, sukumsuz. Ben tam 13 yıldır bu konaktayım. 13 yıl aklın alıyor. Hiç öyle suratın sarkıtma. Hı, ben ömrümü verdim bu konağa. O yüzden kırtıgın en büyüğü benim olacak.
Bella, bak eltilerin ne güzel kavga ediyor yavrum. Haydi sen de et.
Ya anne ne diyorsun sen ya?
Kız ne diyeceğim? Asosyal asosyal yanımda oturuyorsun. Sen de girsene, girişsene şunlara, kavga etsene, biraz sosyal olsana diyorum Bella.
Anne, ya biz bu konağa geldiğimizden beri sen bayağı açtın kendini ha. Ya gerçekten seni anlamıyorum artık.
Sen üzme canını kızım. Yalnız değilsin. Sen ana, ben de anlamayayım ki.
Anlamazsanız anlamayın be. Allah Allah. Zaten eşek hoşaftan ne anlar?
Kız hoşaf dedin ya kendiye.
<laughs> Kısa da eşek dedim ya.
Olsun kendiye hoşaf dedin. <laughs> Hoşaf dedin kendiye dedin.
<laughs> Ya amcacığım sen onu bunu bırak da bize tımarhaneyi anlat. Nasıldı, güzel miydi, beğendiniz mi?
He beğendik beğendik. <laughs> Allah sana da nasip etsin inşallah.
Cümlemize cümlemize. Ya bakın şimdiden söylüyorum. Eğer ben de bir gün sizin gibi delirirsem beni de kesin o tımarhaneye gönderin. Söz mü?
Eğer biri gidecekse ilk önce ben giderim, hiç merak etme. Yani bu evde, bu konakta var ya, kolpacı olmayan, kolpa peşinde olmayan kalmadı.
He bir akıllı ben kaldım aralarında.
Ha tabii tabii. O kadar ki 5 yıldızlı otel odasıyla tımarhaneyi ayırt edemem. O kadar yani.
Hadi Müsellim amcam tamam da. Ya sen de mi anlamadın Kör Hasan?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Hayatımın en eğlenceli günlerini geçirdim orada. Bu müsellimi var ya müsellimi. Yerden yere vurdum durdum.
Yerden yere derken?
Ya bilgisayar oyununda be.
He tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Benim asıl merak ettiğim şu. Siz mevzuya nasıl uyandınız ya? Nasıl anladınız?
Elektrikler kesildi. Elektrikle ne ilgisi var ki?
Ne ilgisi olacak? Bu yenilen pehlivan güreşe doyamayınca ancak elektrikler kesilince oyunun başından kalkabildik.
E tabi odadan çıkar çıkmaz da hemen kaptık mevzuyu. Neden? Çünkü çok zekiyiz biz.
Maşallah benim müsellimim, maşallah. Anlayınca da buraya hemen kalktınız geldiniz, öyle değil mi?
Yok. Otelin bütün yıldızlar hakkını verdik, öyle geldik.
Nasıl yani?
He, saunaydı, spaydı, havuzdu. Her bir nimetinden faydalandık çok şükür.
Ya söylemesi ayıptır. Yedik, içtik. Hesabı da Kaan'a kilitledik geldik.
Ne? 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 Ne demek hesabı bana kilitlediniz? Kaç para tuttu?
Ya yok bir şey değil ya. Küsuratı 500. Ama 27.500.
Ne?
Oha!
Müsellim amcam ne yaptınız siz? Beni hançerlediniz resmen ya. Böyle bir şey yapılır mı? 27 ne Müsellim amca? Yemin ediyorum battık ya. Hakikat battık ya.
Doğru söylüyorum benim torunum. Batmışık.
Ne diyorsun sen benim babam? Biz neye batmışık ya?
Gırtlağımıza kadar borca batmışık, borca.
Borca mı batmışık? Ya ne borcu ya? Benim ne içkim var, ne sigaram var, ne pavyona giderim. Benim hiçbir kötü alışkanlığım yok ki ne. Nasıl batarık biz?
Sen hiçbir şeyden haberin yok değil mi Kalender ha?
Yok.
Puh! Yazıklar olsun size. Lan 4 tane adam bir tane şirkete sahip çıkamadınız.
Kaan, ne diyor oğlum babam? Hakikaten battık mı biz?
Hem de borç çukurunun en dibine batmışık. Bana bakın. Derhal bu problemi çözeceğiniz. Ha, hatta bizzat kendin sen şahsen çözeceğin Kalender. Ya benim oğlum, ben bu şirketi sana böyle bırakmadım. Sen de evlatlarına böyle bırakaman. Ne yap et, bir an önce bu şirketi düzlüğe çıkar, işte o kadar.
Ne diyor lan babam? Doğru mu diyor? Bir cevap versenize lan, doğru mu diyor? Lan ne susup duruyorsunuz lan karşımda? Ya bir cevap versenize. Ben tutuyorum size bir şirket emanet ediyorum. Size şirketi veriyorum. Siz ne yapıp da yapıp o şirketi batırıyorsunuz oğlum? Oğlum ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız da bu şirket battı lan?
Hiç bana öyle bakma baba. Ben askerdeydim zaten. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de bir şey yapmadım baba.
Doğru söylüyorlar baba. Biz hiçbir şey yapmadık. Asıl sorun da bu zaten. Hiçbir şey yapmadık.
Ha, Hazar sen mi geldin? <laughs> Ben de tam bavullarımızı düzeltiyordum. İstanbul çok soğukmuş biliyor musun? Ama ben bol bol kazak aldım ki sen üşüyüp hasta olma.
Evet karıcığım çok iyi düşünmüşsün. Ama keşke valizi hazırlamak için bu kadar acele etmeseydin.
Niye ki? Hani biz konuştuk ya, kimsenin bulunmasını, malın paylaşmasına falan beklemeden gidecektik ya.
Evet öyle yapacaktık ama...
Ama ne Hazar? Ama ne? Ya yoksa yine birileri biz gitmeyelim diye ölüm döşemesi numarası mı yapıyor?
Döşeme değil karıcığım, o döşek.
Neyse ne Hazar ya. Hazar biz bir karar verdik ve o karara uyacağız. Gideceğiz işte buradan.
Karıcığım, benim güzeller güzeli karıcığım. Gitmeyi ben de en az senin kadar çok istiyorum. Ama şu an maalesef gidemeyiz.
Nedenmiş o?
Neden? Çünkü Bozok Holding iflas etmek üzere.
Yani?
Yani durum buyken burayı terk edip gidemeyiz.
Önce mallar bölüşecek dediniz. Sonra İskender'e bekle dediniz. Şimdi de şirket batıyor dediniz. Ya Hazar ya yeter artık ya, dayanamayacağım ben ya. Vallahi burada kaldım her sene boyunca gitmemize engel olacak bir şeyler çıkıyor ortaya.
Karıcığım ama bu basit bir şey değil ki. Yani şirketi iflas etmek üzere, gemi batmak üzere diyorum karıcığım.
Ya tamam o zaman. Bırakalım da gemiyi kaptan düşünsün.
Kaptan mı?
Aha, Kalender babam. O olduğuna göre kaptan da o işte.
Hayır Bella. Babamın hiçbir suçu günahı yok. Ya bütün sorumluluk bizdeydi. Ama biz ne yaptık? Şirketle hiç ilgilenmedik. Al işte sonuç ortada. Şimdi babama, babacığım al biz batırdık, sen de çıkar mı diyeceğiz? Yok, hayatta olmaz.
Of Hazar ya, of!
Bak karıcığım, beni anlayacağını biliyorum. Ya sen de benim yerimde olsan aynı şeyi yapardın. Yani yıktığın şeyi tamir etmeden gitmezdin ki.
Doğru söylüyorsun, yapamazdım. Ama siz hiçbir şey yıkmadınız ki.
Nasıl yıkmadık Bella ya? Ya sadece yıkmakla kalmadık. Üstüne üstlük yerle bir ettik. Babam bize güvendi. Şirkete emanet etti. E biz ne yaptık? Babamın güvenine suistimal ettik.
İyi halt ettiniz.
Aşkım. Aşkım.
Gelme Hazar.
Ama bak sen... Tamam.
Vay anasını. Vay anasını.
Otur otur. Ne o Kalender? Ne düşünüyorsun? Şirketin nasıl battığını mı? Evlatlarının çil yavrusu gibi nasıl kaçıştıklarını mı?
Ben ne düşüneceğimi, neye yanacağımı bilmiyorum artık benim babam biliyor musun?
Evlat dedin bir kanadı kırık kuş. Azıcık palazlanıp kanatlarının farkına vardı mıydı? Uçacağım, uçacağım diye tutturur.
Ha vallahi.
Şimdi vakit aklını başına alıp karar verme vaktidir Kalender.
Ne kararı benim babam?
Üç oğlun da gideceğim diye tutturmuş. Bu iş böyle olmaz oğlum. İçlerinden birinin burada durup ocağımızı düttürmesi, aşiretimizi devam ettirmesi lazım gelir.
İyi deyin, hoş deyin benim babam ama ben ne yapayım? Gitmek isteyene nasıl dur diyeyim? Kolundan tutup buraya çivileyeyim mi? Allah Allah. Zaten bana kalsa var ya, ben onların hepsini azat eder bir tek Bella gelini alırım yamacıma.
E işte o vakit halefin olarak Hazar'ı seçen, Bella da eş durumundan konakta kalır.
Yok benim babam, yok öyle değil o işler. En çok onlar gitmek istiyor, bilir mi?
Vallahi kimin ne istediğini ben bilemem. Ama evlatlarından biri ailesiyle birlikte konakta kalmak ve ocağımızı tüttürmek zorunda.
He vallahi.
O evlat aynı zamanda hem konağın hem de şirketin başına geçecek.
He.
Onun için bir an önce kararını ver de kimi seçeceksen seç. Toyu da bir an önce topla, kararını da açıkla. Toyu topla, toyu, toyu.
Aa. Toy topla toy. Çok da kolaydı. Toy toy toy. Nedir bu toy ya? Her seferinde toy toy toy. Kaç kişi toplanıyor sen biliyor musun? Gene mi toy ya? Gene mi toy?